İş yerim hasebiyle işe gelip giderken buradan iş makinelerinin çalıştığını gördük. Eski kullanılmayan bir köprünün. Herkesin bildiği gibi biz de burayı herhalde ihaleyle aldılar, yıkıyorlar ve değerlendirecekler diye düşündük. Daha sonra öğrendik ki köprü çalınmış.
Muydu?
20-25 senedir falan kullanılmıyordu, öyle biliyoruz.
Hı hı.
İşte öyle atıl vaziyette duruyordu.
Hı hı.
Ondan sonra hilti geldi, kepçe geldi. Orayı böyle kırdılar, kamyonlara yüklediler. Biz de herhalde ihaleyle biri aldı, götürüyor zannettik. Sonra meğer öğrendik ki köprü kaybolmuş, çalınmış.
Peki
Elbette görmüştür de biz de herkes gibi ihaleyle alınmış zannettik. Çevre vatandaşlar da herkes de kimse şüphelenmedi. Onlar da ihaleyle aldılar, yıkıyorlar zannettiler.
anladım. Ne kadar sürdü peki yıkması? Nasıl oldu?
5-6 gün sürdü. Kepçe, iş makineleri falan onlar çalıştı.
Hı hı.
Aldılar, götürdüler.
Anladım.
Biz de daha sonra jandarmanın bilmem neyin tatbikat yaptığıyla çevreden duyduk. Muhtarlara falan sormuş.
Hı hı.
Köprü nerede gitti diye sordular. Biz de öyle öğrendik.
Anladım.
Yıkama tesisleri yollar yıkıldı eskiden.
Şebek mi deniyor?
Şebek deriz. Taahhüt yıkama yerlerine.
Değil mi?
Herhalde bir 3-4 gün çalıştılar burada. Şuradan işte yolda gelen giden var mı diye baktım. Orada kepçe çalışıyordu. Biz dedik kendimize hani karayolları eski köprüyü yıkıyor artık diye biz onu biliyoruz sadece.